Survivor'da bu hafta alışık olduğumuz bir manzara var. Mavi takım adeta uçuşa geçti. Üç oyun üst üste kazanarak tüm dokunulmazlıkları aldılar ve bunu kesinlikle hak ettiler. Takım içindeki dayanışmaları onları bir adım öne taşıyor. Örneğin Batuhan ve Poyraz yıllardır büyük bir rekabet içinde olmalarına rağmen bir oyun taktiğini çözdüklerinde birbirlerine anlatmaktan çekinmiyorlar. Bugün Pınar sakat olmasına rağmen mücadele etti ve acılar içinde yenilgi yaşadı. Ancak onun en büyük rakipleri olan Ayşe, Dilşah ve Sevgi bile ona moral verdi. Mavi takımda takım ruhu üst seviyede. Öte yandan kırmızı takım tam anlamıyla darmadağın. Herkes bireysel düşünüyor, takım ruhu yok olmuş durumda. Oyuncular istatistik peşinde koşuyor, kimse arkadaşını yazmak istemiyor ve kaos hakim. Batuhan düşük performans gösterirken takımı sırtlayan isimlerden biri olan İsmail elenme adayı oluyor. Küfürler, tartışmalar ve saygısızlıklar havada uçuşuyor. Survivor'ın on beş yıllık tarihine baktığımızda belki de en zayıf kırmızı takımı izliyoruz. Kaybetmeye mahkum bir ekip gibi görünüyorlar ve bu durum onları daha da zayıf hale getiriyor. Herkes kendi çıkarlarını düşündüğü için oyun içinde bütünlük sağlayamıyorlar. Aycan, yarışmaya katıldığı ilk günden itibaren kırmızı takımla ilgili rahatsızlığını dile getirmişti. Bu nasıl bir takım böyle? Herkes bir kenara çekilmiş, dedikodu yapıyor, birbirinin arkasını kazıyor. Üç kişi bir araya gelip konuşuyor, sonra içlerinden biri kalktığında diğerleri hakkında kötü konuşuyor, diyerek takım içindeki huzursuzluğu gözler önüne sermişti. Günler geçtikçe Aycan'ın ne kadar haklı olduğunu bir kez daha görüyoruz. Bu yüzden haftanın son dokunulmazlık oyununu bir kez daha mavi takımın kazanacağını düşünüyorum. Peki, sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda fikrini paylaşmayı unutma. Ve tabii ki kanalımıza abone olmayı ve videomu beğenmeyi ihmal etme lütfen.